Gelin bu içerikte biz hakem olalım. Tanıdığımız iki insan birbirlerini kıyasıya eleştiriyor olsun. İddialar havada uçuşsun, ikisi de birbirine ağza alınmayacak laflar söylesin. Bizim de görevimiz arabuluculuk. Yani kimin doğru söylediğine biz karar vereceğiz. Elimizde onların söylediğini doğrulamak için çok sayıda kaynağın da olduğunu varsayalım. Karar zamanı geldiğinde bu kaynakların en doğru olanlarına gitmeye çalışacağımız kesin. Herkesin iddiasını ispatlamak için ortaya sürdüğü argümanların her biri tek tek yalan çıksa, hatta büyük kısmı tamamen yanlış yönlendirilmiş bilgilerden oluşsa ne yapardık? İşimiz biraz zor olurdu, buna eminim. ABD seçimleri öncesi Amerika Birleşik Devletleri'nde durum tam olarak böyle. Hem Kamala Harris hem de Donald Trump ortaya atılan iddialar üzerinden ciddi bir manipülasyonun parçası olmuş durumda. Hem Trump'ın hem de Kamala'nın ortaya sürdüğü iddialar Amerikan halkının karşısına sıklıkla çıksa da bunların gerçeği yansıtmadığını anlamaları çok uzun sürmüyor. Hatta şu anda Harris ve Trump'ın bir dezenformasyon yarışında olduğunu bile söyleyebilmemiz mümkün. Birazdan ABD'nin yalanlarla dolu seçim yarışını konuşacağız. Bu ve çok daha fazlası için Baroot'a abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız ben Nazif Menteş, başlıyorum. Öncelikle bunun sürpriz olmadığı apaçık. Sosyal medya yanlış bilgiyle dolup taşan bir yer, bilgiye ulaşmak eskisinden çok daha kolay olsa da artık bu bilgilerin doğruluğundan emin olamıyoruz. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri seçim süreci söz konusu olduğunda yalanların tarafları da oldukça bilindik ve tanınan isimler. Elon Musk'ından Jeff Bezos'una, Taylor Swift'inden başkan adaylarının yardımcılarına kadar herkes her an büyük bir yalanın parçası olabilecek konumda. Gelin biz Elon Musk'la başlayalım. Zira kendisi ABD seçimlerinin en ilgi çekici ve bir o kadar da etkili figürü diyebiliriz. Biliyorsunuz Musk sıkı bir Trump destekçisi. Bunu artık gizlemiyordu. Röportajlarında, katıldığı etkinliklerde, hatta Trump'ın adının geçtiği her yerde onun Trump güzellemeleriyle karşılaşmamız mümkün. Tabii Musk'ın sosyal medya platformu X'de sahibinin bu politik yaklaşımından etkilenmiş görünüyor. Bir zamanlar hesabı kapatılıp kapı dışarı edildiği yerde ciddi bir Trump övme yarışıyla karşı karşıyayız. Musk tarafından desteklenen hesaplar Kamala Harris'i komünist diktatör olarak gösteren çok sayıda paylaşımın etkileşime sokulmasına büyük destek sağlıyor. Ayrıca kendi platformunda milyonlarca takipçisine Kamala'ya yönelik sürekli olumsuz paylaşımlar yapması da birçok insan tarafından eleştirilir hale geldi. Zira Musk'ın dile getirdiği eleştirilerin büyük bölümü çok kolay yanlışlanabilir veriler üzerinden teyit organizasyonlarına yansıyor. Musk bu rolüyle ABD seçimlerini sosyal medya üzerinden manipüle eden adam olarak tanımlanmaya başladı. Şimdi biraz da Alexa tarafına geçelim. Yapay zekalar bile bu seçimde taraf tutuyor desem inanır mısınız? Amazon'un akıllı asistanı Alexa seçimlerde Kamala Harris'i açıkça destekleyen cevaplar veriyordu. Tabi Bezos'un Amazon'un sahibi olduğunu düşünürsek bu pek de şaşırtıcı bir durum değil. Alexa, Trump karşıtı medya kaynaklarından beslendiği için Kamala'yı destekleyen yanıtlar veriyordu. Gelen tepkiler üzerine hemen bir güncelleme yapıldı ve artık hangi adaya oy vermeli sorusuna bu tip bireysel tercihler hakkında yorum yapamam diye yanıt veriyor. Yani Alexa biraz değişti ama önceki manipülasyonu hala akıllarda ve birçok insanın zihninde. Peki son yılların, hatta belki de tarihin en popüler figürlerinden birine, Taylor Swift'e geçiş yapsak neler söyleriz? Burası gerçekten garip bilgiler içeriyor. Trump genç seçmenlerin ilgisini çekmek için Taylor Swift hayranı gençlerin bu seçimde Trump'ı desteklediğine dair sahte hesaplar ve içerikler oluşturdu. Yani dijital ortamda Swift'in hayranlarının Trump yanlısı olduğu izlenimi yaratılmaya çalışıldı. Ama Swift'in buna cevabı gecikmedi. Genellikle politik açıdan çok fazla öne çıkmayan sanatçı Kamala Harris olan desteğini açıkça duyurdu. 300 milyona yakın takipçili bir hesabın herhangi bir adaya desteğini açıklamasının, ki bu Swift gibi gerçekten anormal bir yoğunlukla gündemde olan bir kişi ise kaç kişiyi nasıl etkileyeceğini düşünmek oldukça yorucu olabilir. Tüm bu süreç sadece az önce saydığımız isimlerle de sınırlı değil elbette. Seçim dönemlerinde birçok ünlü isim politik tercihlerine göre taraf belirliyor ya da dijital ortamda kendi markalarını daha geniş kitlelere duyurmak için dezenformasyonun bir parçası haline geliyor. Örneğin Kanye West'in 2020 seçimlerinde aday olduğunu açıkladığı anı hatırlarsınız. Bu durum başlangıçta bir şaka gibi görünse de aslında birçok genç seçmen için kafa karıştırıcı oldu. Birçok kişi Kanye'nin adaylığının aslında Trump'ın oylarını artırmaya yönelik bir taktik olduğuna inanıyordu. Dijital ortamda hızla yayılan sahte haberler bu tür komploları besliyor ve seçmenlerin gerçek bilgiye ulaşmasını zorlaştırıyor. Aynı şekilde bazı Hollywood yıldızları ve müzisyenler seçimlerde destekledikleri adayları sosyal medya platformları üzerinden açıklarken sahte hesaplar ve yanlış bilgilerle karşı karşıya kalabiliyorlar. Bunun sonucunda onların isimleri ve paylaşımları manipülasyon amacıyla kullanılabiliyor. Kısacası bu dijital savaşta ünlülerin her biri oldukça edilgen biçimde kim kimi destekleyecek sorusuna cevap veren organizmalara dönüştü. Seçimlerde kullanılan bir başka dijital araç da deepfake teknolojisi. Böylesi bir dezenformasyon içeriği yaparken deepfake'ten bahsetmemek olmaz. Yapay zeka destekli bu teknoloji insanların gerçek dışı görüntülerini üretip sosyal medyada yayılmasına vesile olan içerikler ortaya çıkarıyor. Özellikle politik figürlerin konuşmaları ya da hareketleri çarpıtılarak takipçilerin düşünce yapıları değiştirilmek isteniyor. Bir deepfake videosunda adaylardan birinin yanlış bir şey söylediği ya da skandal bir harekette bulunduğu izlenimi yaratılabiliyor. Ancak bu videoların gerçek olmadığını anlamak genellikle zor oluyor. Yalan da gerçekten daha hızlı yayıldığı için birçok insan adına yanlış bir kere kayda girmiş oluyor. Seçmenler bu videoları izlediğinde gerçek bilgiye ulaşmadan önce manipüle edilmiş içeriği görüyor. Ve bu durum seçim kararını doğrudan etkileyecek önemli faktörlerden biri konumunda. Özellikle X gibi hızlı bilgi akışının olduğu platformlarda ciddi sorunların doğduğunu da tahmin edebilirsiniz herhalde. Bir deepfake videosu viral olduğunda gerçeği ortaya çıkarmak çok daha zor hale geliyor ve seçmenler manipülasyona karşı savunmasız kalıyor. ABD seçimleri dezenformasyonun ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteren bir örnek olarak net biçimde karşımızda. Elon Musk'ın sosyal medya platformları üzerindeki gücünden Jeff Bezos'un yapay zeka teknolojilerine kadar dijital dünyanın farklı aktörleri bu süreçte etkili bir rol oynuyor. Seçmenlerin doğru bilgiye ulaşması her zamankinden daha zor bir hale gelmişken sosyal medya ve dijital platformlar üzerinde yayılan yanlış bilgiler seçmenlerin kararlarını doğrudan etkiliyor. Bu yüzden bilgi kirliliğiyle mücadele etmek ve dezenformasyonun önüne geçmek için daha güçlü adımlar atılması şart. Teknoloji devlerinin daha sorumlu davranması, platformların manipülasyonlara karşı daha sıkı denetlenmesi ve seçmenlerin dijital okuryazarlık konusunda eğitilmesi büyük bir önem taşıyor. ABD seçimlerinde gördüğümüz gibi dijital dünya seçmenleri etkileyen en büyük güçlerden biri haline gelmiş durumda. Ancak bu güç doğru bilgi akışını sağlamak yerine Manipülatif içeriklerle dolduğunda demokrasiyi tehdit eder hale geliyor. Bu nedenle dezenformasyonla mücadele etmek için hem teknolojik hem de hukuki çözümlerin bir arada değerlendirilmesi şart. Seçmenlerin doğru ve güvenilir bilgilere ulaşmasını sağlamak sadece seçimlerin meşruiyeti için değil, aynı zamanda demokrasinin devamı için de kritik bir öneme sahip. Biz Baroot olarak ABD seçimlerine dair tüm detayları sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Abone olmayı, bizi arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen.